Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere makyaj, e, benim çok az makyaj malzemem var. Onları tanıtıp e, bir tane e, makyaj yapmaya çalışacağım. Hadi başlayalım. İlk tanıtacağım şey Frozen Elsa. Şöyle göstereyim. Fro- Frozen Elsa. Frozen Elsa var. E, parfüm, parfüm olarak kullanılabilir. Parfüm olarak kullanılabilir. E, vücut spreyi olarak kullanılabilir. Ya da saç açıcı, açıcı e, sprey, banyodan sonra saç açıcı sprey olarak kullanılabilir. Çünkü e, ben bunu bir kere banyodan sonra sıktım. Sonra saçımı taradım. İnanılmaz bir kırışıklığı gitti resmen. Şimdi rujları tanıtacağım. Bu şekilde bir makyaj çantam var. Şimdi tek elle açmak biraz zor olacak. Şu şekilde açalım. Tamam. Ee, ilk elime geleni bakayım. Dört tane rujum var. Bu bu şekilde bir özelliği var. Bu şekilde durun. Açayım. Şu şekilde bir ruj. Parlak biraz ama koyu. Ee, ben e, küçük çocuk olmama rağmen ben bazı özel günlerde kullanıyorum. Fakat bunu sürdükten sonra e, bir, bir, bir peçeteyle biraz siliyorum. Parlatıcı oluyor. Ama durun, bunun özelliğini göstereyim. Bu üstünde bir şey var. Şimdi açıyorum. Küçük bir ayna var. Bu şekilde ve altında parlatıcı ben biraz kullandım. Ee, ikinciye geçiyoruz. Ama şuradaki rujun, az önce gösterdiğim rujun adını bilmiyorum. Fakat bu, bunun adı üstünde yazıyor. Liplicious'ın Best Kiss kalp var. Ruj, şimdi bunu açmak. <laughs> Durun. Videoyu duraklatacağım ben. Duraklatacağım. Evet, videoyu duraklattım. Evet, dediğim gibi ucun, bu böyle sürülüyor. Ucunda bir delik var şu şekilde. Sıkıyorsunuz krem gibi. Bakın bu böyle çıkıyor. Şimdi videoyu duraklatıp yine şey videoyu duraklatıp yine e, adı neydi? Ha, kapağı kapatacağım çünkü bunun kapağı çevrilmiyor. Evet, sıradaki iki ruja geldik. Bu rujlar aslında ruj değil, dudak nemlendiricisi, parlatıcı gibi.
Alalım. İlk olarak üstünde yeşil Hello Kitty yazan bir Hello Kitty kapaklı bir tane dudak nemlendirici parlatıcı gibi. Şunu şuraya koyayım. Şimdi açıyorum. Açabildiğim kadar değil. Bu şekilde pembe ama rengi pembe değil. Kokusu çilek gibi. Sonradan e, bütün rujlarımı tek tek sürüp göstereceğim size. E, pembe renk vermiyor ama çok güzel kokuyor. Sırada diğer e, parfümüm gibi bu da Frozen Elsa dudak nemlendiricisi. Aslında ruj gibi. İşte bunlar set değil ama aynı yerde buldum. Bunun da kokusu var. Ay, pardon, sinek geldi. Bunun da kokusu var. Bu şekilde beyaz. Şimdi geri kapatayım. Bütün rujlarımı falan görmüş oldunuz. Şimdi tek tek süreceğim. İlk olarak o hani siyah kapaklı olanı süreceğim. Videoyu duraklatacağım ama. Tamam. Evet, sürdüm. Bu şekilde. Evet, sürdüm ve dudağım çok koyu bir renk aldı. Şimdi ben onları sileceğim ve yeniden geleceğim. Ve parlat yok, şimdi parlatıcı süreceğim duraklatıp. Fakat rujumu silmeyeceğim. Tamam. Parlatıcı daha çok parlat, parlak yaptı. Evet. Şimdi videoyu duraklatıp sileceğim. Tamam. Tamam. Sildim. Ve şimdi sıradaki rujumuza geçiyoruz. Sıradaki bu rujumuz Best Kiss. Şimdi bunu duraklatıp süreceğim. Gördüğünüz gibi rujumu sildim. Tamam, sürdüm bu şekilde. Biraz güzel bu. Şimdi sileceğim. Silebildiğim kadar sildim. Şimdi sıradaki rujumuza geçiyoruz. Bu Frozen Elsa. Tamam. Şimdi bunu bu şekilde pek renk vermiyor. Ama kokusu arkadaşlar çok güzel ya. Çok güzel. Sürdüm gördüğünüz gibi. Pek renk yapmadı ama. Şimdi siliyorum çünkü biraz kamera, kamerada gözükmez ama renk yaptı. Biraz. Tamam. Şimdi son buna geçti. Hello Kitty. Şimdi bunu Yapalım. Fakat e, ben kameraya baktığımda arkadaşlar ben şuradaki noktaya bakıyorum. Yani gerçek yüzüme bakmıyorum. Şimdi ruju sürerken kenara bakacağım. O yüzden. Bu da biraz pembelik verdi durun. Evet. Gördüğünüz gibi. Biraz pembelik verdi. Kamerada gözükmüyor biraz. Çok azıcık gözüküyor kamerada ama burada biraz <laughs> pembe verdi. Hı hı. Evet arkadaşlar. E şimdi makyajımızı geçiyoruz. İlk olarak şimdi şuraya dayayacağım. Hı hı. Şimdi makyajıma başlayacağım. Tüm yani o koyu ruj, yani tüm rujları bir araya getireceğim. İlk olarak en açıktan başlayabiliriz. Tamam. En açıktan başladım. Şimdi yavaş yavaş koyuya gidebiliriz. E, niye ben e, yavaş yavaş koyuya gidiyorum? İlk olarak açıktan başlıyorum. Çünkü koyuya gittim. Sonra açı sürdüm. Açın. Üstü koyu oldu. O işte o yüzden. Fakat koyunun üstüne açı sürersek bir etki yaratmaz. Durun biraz yandan taşırdım herhalde. Evet, taşırdım biraz. Durun şimdi. Hemen taşırdığım yerleri bulup he. Biraz taşırdığım yerleri sildim arkadaşlar. Ha, sıra en koyuda. Kısa, kısacası koyuda çünkü diğerleri açıktı. Bakayım şimdi. Bunu da yanaklarıma ve göz üstlerime sürebilirim.
Şimdi saçımı açacağım. Durun, duraklatıp tarağı getiriyorum. Evet, tarağı getirdim. Şimdi saçımı açacağım. Ve bunu kullanacağım. Saçımı güzel bir şekilde açmak için. İlk olarak birazcık tarayacağım. Sonra süreceğim. Saçım şu an çok dağınık. Şimdi çok azıcık taradım. Hepsini tarayamadım. Ve şimdi bunları sıkacağım. Şimdi ne kadar kolay açtığımı göreceksiniz. Bakın. Az önce ne kadar kırıştı, hatta açamadan hemen bıraktım. Şimdi gördünüz. Çok güzel bir şekilde açıyorum. Uçlarını biraz sıkmadım ama olsun. Böyle de oluyor. Hmm. Tamam. Gördüğünüz gibi makyajım hazır. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ve güzel yorumlar yazmayı da. Hoşça kalın. Ve